Ver bana. Ver. Aferin sana. Hadi bana. İlayda bize 2 ay önce Hatay'dan sevkli gelmişti. Boyundan aşağı hiçbir kası çalışmıyordu. Biz Hatay'dan aldığımızda onu aslında ilaç zehirlenmesi olarak biliyorduk ama daha sonra bize geldikten sonra yaptığımız testler sonucunda nörolojik bir hastalığının olduğunu anladık ve tedavisine başladık. Damardan immünoglobulin tedavisi artı plazmaferez tedavisi yaptık hastanemizde. Sonrasında fizik tedaviye başladık. Yaklaşık bir aydır yapılan fizik tedavi sonrasında, tedavilerden ve fizik tedavilerinden sonra İlayda'nın son durumu bu. Küçük olduğu için daha hızlı gelişiyor tabii. Bu hastalıkta aslında bir yıl, bazen 2 yıla kadar tamamen düzelme bekliyoruz. Bazı hastalarda da maalesef net bir düzelme sağlayamıyoruz ama İlayda şanslı hasta grubumuzda. İnşallah fizik tedaviyle çok daha iyiye gideceğini düşünüyoruz. Hatay'dan aslında aile Urfalı, Urfa'dan Hatay'a, Hatay'dan bize şeklinde ambulans, helikopterle çok güzel bir şekilde sevki de yapıldı. O açıdan da şanslı bir hasta olduğunu düşünüyorum. Çok büyük fark var. İlayda ilk geldiğinde boyundan aşağı hiçbir kası çalışmıyordu. Elini, kolunu, bacağını hiçbir yerine hareket ettiremiyordu. Solunum makinesinde ayarları çok yüksekteydi. Şu an solunum makinesinden çıkarmaya çalışıyoruz. Onun haricinde gördüğünüz gibi ellerini, ayaklarını çok rahat hareket ettirebiliyor. Henüz yürümeye başlamadı ama aşama aşama yürümeye de başlayacak. Yavaş yavaş adımlar atmaya başladı İlayda. Ver bana İlayda. At, at. Evet, evet, hadi. Hadi. Aferin sana. Bunu da at.